Bir yükü yukarı kaldırmak için kaslarımızı kullanırız. Bu durumda kaldırabileceğimiz ağırlık miktarı kas kuvvetimizle sınırlı olur. Ayrıca yükü kaldırdığımız noktaya kadar kuvvet uygulamamız gerektiğinden kaldırabileceğimiz yükseklik de boyumuzla sınırlıdır. Yükü boyumuzdan daha yükseğe taşımak da her zaman kolay olmayabilir. Bir ağırlığı bir ipe bağlayıp, ipi de yüksekteki bir borudan geçirip, boş olan kısmından çekersek yukarı çıkmadan ağırlığı kaldırmış oluruz. Ancak ipin boruya sürtünmesinden dolayı ip çok çabuk yıpranabilir ve kopabilir. Bu çok da kullanışlı olmaz. Bu durumu aşmak için kendi etrafında kolayca dönebilen oluklu bir tekerlek kullanabiliriz. Tekerleğin etrafına bir ip dolarsak, tekerlek iple birlikte döndüğü için sürtünmenin aşındırıcı etkisini azaltır. Yükleri boru kullanarak çektiğimiz duruma göre daha kolay kaldırmamızı sağlar. Bu tür aletlere makara denir. Bu makarayı yüksekte sağlam bir yere asar ya da tutturursak, sabit bir makara elde etmiş oluruz. Sabit makaralarda uyguladığımız kuvvet kadar yük kaldırabiliriz. Bir başka deyişle, sabit makarada kuvvetten kazanç sağlanmaz. Ayrıca yükün yükselme miktarı çekilen ipin uzunluğuna eşittir. Bu nedenle sabit makarayla yük kaldırırken yoldan kazanç ya da kayıp yoktur. Sabit makaranın avantajı uyguladığımız kuvvetin yönünü değiştirmesidir. İpi çektiğimiz yönle yükün hareket ettiği yön farklıdır. Sabit makara bu sayede iş yapma kolaylığı sağlar.